Merhaba arkadaşlar, ben Pegasus Roleplay'den Kaan Apaydın. Bugün sizlere ts3, teamspeak3 nasıl indireceksiniz, nasıl kuracaksınız bundan bahsedeceğim. Öncelikle Google'ı açıp hemen dur fazla yazdık. Eski sürüm olacak. Eski sürüm olmasına dikkat edin. Eski sürüm indirmezseniz hata alabilirsiniz. Eski sürüm 32 bit ise bilgisayarınız 32 bit indiriyorsunuz. 64 bit ise 64 bit indiriyorsunuz. Benim 64 bit. Ben de niye indiriyorsam artık. Bende var ama açık mı bari? Tamam, açık değilmiş. İndirelim bakalım. Bu arada arkadaşlar teamspeak3 sunucumuzu legaller ve illegaller, onaylı illegaller için kullanıyoruz. Bilginiz olsun. Onun dışında Discord'dayız tabi. Discord adresini de aşağıda açıklamadan vereceğim size. Dosyamız burada. Hemen kurulumunu yapıyorsunuz. Okey okey bilmem ne falan geçiyorsunuz. Ben hiç kurmayayım şimdi. Ayarlarımı bir daha bozmayayım. Neyse, indirdiniz. Giriş yapıyorsunuz. Bu şekilde hata alacaksınız. Eski sürüm olduğundan dolayı. Ignore diyorsunuz ve geçiyorsunuz bu hatayı. Evet, Connectance, Connect Pegasus RP ts3 gir.org. Aşağıda açıklamada da yazacağım bu adresi. Oradan da bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Connect diyorsunuz ve giriyorsunuz abi. <clears throat> Discord sunucumuza giriş yaptınız.